Hepinize merhaba, yepyeni bir MaxiTekno videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte viofo A119 V3 GPS'li araç kamerasını inceliyoruz. Her videomuz olduğu gibi ürünün kutu açılımıyla başlıyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde kutuyu çıkarttığımda araç kamerası karşıma çıkıyor. Şu köpük alanı da yukarı doğru çıkarttığımda gördüğünüz gibi alt tarafta bir kutu daha var. Bu kutunun içerisinde ise aksesuarları yer alıyor. Hemen şöyle kutunun içerisini açıp göz atalım. Gördüğünüz gibi şu şekilde güç kablosuyla çakmaklığın kendisi çıkıyor. Burada bantların bulunduğu ve bir tane sökme ipinin bulunduğu torba var. Yine burada araç kamerasını GPS'siz olarak yapıştırmak istersek cama, burada iki adet böyle ekstradan aparatları çıkıyor. Yine kabloları asmak için şöyle çift taraflı bantla yapıştırılmış şöyle askı aparatları çıkıyor. Şöyle kullanım kılavuzu aynı şekilde içerisinden çıkıyor ve son olarak da bir adet USB kablomuz çıkıyor. Şöyle aksesuarlardan önemli olanlarına değineyim. Araç kamerasının güç kablosu da burada. Şu şekilde çakmaklığın üzerinde iki adet USB portu bulunuyor. Onu da hemen şöyle açıp göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi şu şekilde iki adet USB portu var. Yani bir USB portunu işgal ederken size fazladan kullanmanız için bir adet daha USB portu vermiş oluyor. Şöyle diğer aksesuarlarına baktığımız ise zaten değinmiştik çıkarırken kutudan. Şu şekilde iki taraflı bant var. Yine arkada sünger bantlar bulunuyor. Şurada da bir adet sökme ipi var. Burada da kabloları araç içerisinde düzenleyebilmek için şu şekilde yapışkanlı askı aparatlarımız çıkıyor. Çok zengin bir kutu içeriği olduğu için hepsine çok fazla da değinmeyeceğim. Şu fazlalıklardan kurtularak devam edelim. A119 V3'e baktığımızda önceki serilerinden pek bir görüntü olarak fark göremiyorum ben. Gördüğünüz gibi yine aynı tasarıma sahip ama özellikler olarak bayağı bir fark var aralarında. Şu şekilde baktığımızda ön tarafında 2.0 inç HD LCD bir ekran bulunuyor. Yine burada aynı standart tuşları yer alıyor. Arka tarafında GPS modülümüzün kendisi var. Bu GPS modülüyle direkt cama yapıştırabiliyoruz. Gördüğünüz gibi zaten üzerinde bantla yapışık halde geliyor kullanabilmeniz için. Şu şekilde GPS modülünü çıkartabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi zaten burada takma yeri mevcut. Şu şekilde takıp yukarı doğru kaydırdığınızda oturuyor. Yine burada önceki serideki gibi şöyle yukarı aşağı ayarlanabilir bir kamera var. Yine bu kameranın özelliklerine değinmek gerekirse bu modelde SONY Starvis sensör kullanılmış. Önceki serilerine göre daha gelişmiş bir görüntü sensörümüz var. Bu sayede Quad HD yani 2560'a 1600 çözünürlükte 30 FPS'te video kaydı yapabiliyor. Yine aynı zamanda f1.6 diyaframı sayesinde düşük ışıklarda da gayet başarılı görüntü kayıtları da aldığını söyleyebilirim. Yine önceki serilerinde olduğu gibi 140 derecelik bir görüş açısı var. Yani bu sayede orta şeritte giderken 3 şeride kayıt altına alabiliyorsunuz. Depolama özelliklerine değinmek gerekirse 128 GB'a kadar bir depolama özelliğimiz var. 128 GB'a kadar microSD hafıza kartları buraya takarak kullanabiliyoruz. A129 serilerindeki park modu kayıt özelliği var.
Yani araç kapalıyken kendine direkt park modunu alıp park modundayken sürekli çekim yapabiliyor. Hangi modda çekmesini istiyorsak, yani park halindeyken hızlı bir çekim kaydı mı yoksa düşük bitrate'li bir kayıt mı veya hareketi algılayınca kayıda geçmesini mi istiyoruz? Bunu ayarlayıp buna göre kayıt yaptırabiliyoruz. Yani araç park halindeyken de olan biteni kayıt altına alabiliyor. Fazla da uzatmadan araç kameramızı şöyle bir çalıştıralım. Menü içerisinde neler varmış hep birlikte bakalım. Arkadaşlar, kameranın araç kurulumuna da geçeceğiz ama size şu an gösterebilmek adına şu şekilde direkt USB üzerinden beslemesini yapıyorum. Gördüğünüz gibi USB kablosunu takar takmaz zaten kamera kendisini çalıştırdı. Daha iyi görebilmeniz adına ekran jelatini sökeyim. Gördüğünüz gibi şu an araç kamerası açıldı. Tabii şu an içerisinde bir hafıza kartı olmadığı için, kayıt yapamadığı için şu an uyarı veriyor. Şöyle hemen menüsüne girerek menüsünün içerisinde neler varmış bakalım. Bu arada viofo A119 V3 serisinde Türkçe dil desteği var. Yani tamamen menü ayarları Türkçe. Buradan standart kamera ayarlarını yapabiliyoruz. Video çözünürlüğü, video kalitesi gibi ayarları buradan değiştirebiliyoruz. Fakat burada önemli özelliklerden bir tanesi park modu özelliğimiz var. Burada direkt park moduna girerek buradan otomatik algılama, timelapse, kaç FPS yapmasını istiyorsak bunu ayarlayabiliyoruz. Yine düşük bit hızında da kayıt yaptırabiliyoruz buradan. Şöyle ben geriye geleyim. Yine burada park modunun G sensör hassasiyetini ayarlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi burada da hareket algılayıcının hassasiyeti var. Timelapse kaydını açıp kapatabiliyoruz. Burada yine hareket algılamayı aktif hale getirip yine aynı şekilde kapatabiliyoruz. Yine burada gördüğünüz gibi GPS ayarları var. Buradan da GPS açıp kapatabilmemiz mümkün. Şöyle hemen GPS bilgisi bölümüne geldim. Gördüğünüz gibi buradan da GPS ile alakalı verileri, hangi değerlerini, hangi verilerini görmek istiyorsanız buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde kamera model bilgisini de OSD ekrana, yani video kayıt ekrana yansıtabiliyorsunuz. Yine burada standart kamera ayarlarımız var. Ses kaydı, ekran koruyucu, açılış geciktirme gibi bazı özellikler var. GPS olduğu için buradan saat diliminde ayarlarsak ülkemizin saat dilimine, saat ayarı yapmamıza gerek kalmadan GPS'ten saati çekip ayarlayabiliyor. Standart kamera ayarları burada devam ediyor. Burada hafıza kartı biçimlendirme ayarı var. Buradan hafıza kartını biçimlendirerek hafıza kartı dolduğunda daha rahat bir şekilde kayıt yapmasını sağlayabilirsiniz. Tabii ki bunu sürekli yapmanıza gerek yok ama araç kamerası üreticileri bir hafta veya 1,5 hafta arasında bunu yapmanızı tavsiye ediyorlar. Ayarların sonuna geldiğimizde ise gördüğünüz gibi plaka bilgilerini vesaire girip fabrika ayarlarına çevirebiliyoruz. Bu arada önemli bir husus var. Bu park modu özelliğini aktif etmek için opsiyonel olarak satılan viofo A129 ve 119 V3 serisi için park modu bağlantı kiti var. Bunu almamız gerekiyor. Onu da sizlere şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde bir kitimiz var. Bunu direkt aracın sigorta bölümüne bağlıyoruz. Burada 3 adet kablo var. Bunlardan siyah olanı aracın şasisine, yani eksi kutbun bulunduğu şasiye bağlıyoruz. Kırmızı bir kablomuz var. Bu kırmızı kabloyu Direkt aküden gelen 12 volt, yani sürekli beslemesinin olduğu bir yere bağlıyoruz. Yani sürekli 12 volt gelmesi gerekiyor bu kabloya. Sarı kablo ise aracın kontağını açtığımızda kontak açıkken aktif olan bir sigortaya bağlamamız gerekiyor. Bunun için otoelektrikçiden destek alabilirsiniz veya kurulum videomuzu izleyerek kendiniz de yapabilirsiniz. Park modu bağlantı kiti ile alakalı son olarak da burada bir ayar switch'imiz var. Buradan hangi voltta kesmesini istiyorsak o volt ayarladığımızda aracımızın aküsü o voltaja geldiğinde otomatik olarak tamamen sistemi kapatıp hem aküyü hem de araç kamerasını koruma altına alıyor. Buradan 11.8 voltla 12.4 volt arasında ayar yapabiliyoruz. İstediğimiz ayarı ayarlayıp o voltajda kapanmasını sağlayabiliyoruz. Dilerseniz fazla da uzatmadan araç kameramızın kurulumuna ve sürüş görüntü testlerine geçelim. Arkadaşlar şu an 2018 model Doblo'nun içerisindeyiz. 2018 model Doblo'ya kurulumunu yapacağız. Öncelikle biz tabii çok uzun süreceği için şuradan bir kablo geçişi yaptık sadece. Şöyle göstereyim. Buradan şu aşağıdaki bölüme doğru kabloyu direkt uzatabiliyorsunuz sigorta paneline. Sigorta panelimiz de burada yer alıyor. Bunun direkt bağlantısını gerçekleştirmedik size anlatmak için. Öncelikle sigorta şemasını bilmemiz gerekiyor aracın. Gördüğünüz gibi burada sigortaları yer alıyor. Biz şuradaki ve şuradaki sigortaları söktük. Sağdaki sigorta sürekli 12 volt gelen bir sigorta bölümü. Soldaki sadece kontak açıkken akım gelen, yani elektrik gelen sigorta bölümü. Bunu ölçmek için de normal bir ölçü aletine sokup aracın şasisine bütün bu kaporta bölümleri komple şasi olarak geçiyor. Yani burada eksi kutup yüklü. Sokup buraya ölçü aletinin artı ucunu, eksi ucunu da buraya aynı şekilde değdirerek öğrenebiliyoruz. Hemen sigorta kablolarını da yerine bağlayalım. İlk öncelikle sarı kablomuzu bağlıyoruz. Bu kontaktayken tetikleme yapan kablo. O da bu şekilde gördüğünüz gibi. Yine ardından da sürekli besleme yaptığımız 12 volt gelen yine aynı şekilde kabloyu takıyoruz. Biz bu arada bu kabloda bir işlem yaptık. Normalde çıkış yeri şöyle aşağıda görünüyor. Net bir şekilde göstermeye çalışacağım sizlere. Şöyle de yapabiliriz aynen. Mesela buraya bir işlem yaptık. Silikonla burayı yapıştırdık. Çünkü üst taraftaki aparatlara, buradaki sigortalara, trafolara falan değiyordu. Yani bu şekilde işlemler de yapabilirsiniz ufak tefek ama yalıtım yapmaya özen gösterin. Çünkü bu bölümleri yalıtmazsanız eğer şu ek bölümlerini şase içerisine değebilir ve aracınıza zarar verebilir. Bunu yaptıktan sonra şurada bir vida var. O vidaya direkt şasemizi bağlıyoruz. Onu da Normal yerleştiriyoruz. Yerleştikten sonra vidayı güzel bir şekilde sıkıyoruz. Burada şase olup olmadığını dediğim gibi bu ölçü aletiyle öğrenebilirsiniz. İşlemleri yaptıktan sonra normal kabloyu güzelce toparlayarak içerisine yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra tabi bu 2018 model Doblo'da bahsettiğim bir şey. Bu şekilde direkt üzerinden aşağı sarkıyor kablo. İlk önce kabloları sarkıtarak başlayabilirsiniz aşağıya bu parçayı çıkartıp. Biz şöyle açtık zaten bunu. Gördüğünüz gibi kabloyu buradan geçirdikten sonra şu yukarıdan şöyle göstermeye çalışacağım. Şu şekilde yukarı doğru çekiyoruz. Aralara sıkıştırarak. Arkadaşlar dışarıdan da biraz gürültüler geliyor. Kusura bakmayın bununla alakalı. Çünkü bir yandan kurulum yapıp bir yandan anlatmak biraz zor oluyor. Aslında şu kabloyu da önce ölçüp ona göre ayarlayabiliriz. Biraz daha aşağı çekebiliriz bu kabloyu. Çok uzun kalıyor çünkü. Gördüğünüz gibi şu şekilde ölçümünü ayarlayıp ona göre kabloyu geçirseniz burada kablonun uzun kalması gibi bir sorun yaşamazsanız şu şekilde yukarıdan aynı şekilde uzatıyoruz. Fazla olan kabloyu direğin içerisine veya alt bölüme sararak güzelce monte edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yerleştirdikten sonra arkadaşlar kablo içerisine bu şekilde sökmüş olduğumuz o direğin üzerindeki plastik kaplamayı kapatıyoruz. Zaten bu tarz parçalar tırnaklı olduğu için normal bir şekilde baskı uygulayarak kapatmak mümkün oluyor. Gördüğünüz gibi fitilleri de çekince bu şekilde sabit kalıyor. Bu işlemi yaptıktan sonra geriye sadece araç kameramızı yerleştirmek kalıyor. Bunu bizim zaten şu an halihazırda kullandığımız bir araç kamerası var. Bu şekilde takmanızda fayda var. Hem aynanın arka bölümünde kalıyor hem de cam üzerinde sizi engellememiş oluyor. Onu da şu şekilde arkadaki bandı çıkararak onu da gösterelim hemen. Bu şekilde bandını çıkararak cama yapıştırıyoruz. Zaten GPS bölümü altında olduğu için hem sabitleme aparatı olarak çalıştığı için direkt cama yapıştırabiliyoruz. Yapıştıralım cama. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an bağlantı işlemlerini şu sigorta paneline tekrardan göstereyim. Bağlantı işlemlerini buradan sağladık. Yine aynı şekilde kameramızı da buraya taktık. Kameraya taktıktan sonra kamerayı aktif hale getirmek için sadece kontağı açmamız yeterli oluyor. Onu da şu şekilde göstereyim. Şu an gördüğünüz gibi kontak açıldı. Arkasından da kamera açıldı.
Kamerayı açtıktan sonra gördüğünüz gibi bir kayıt hatası veriyor hafıza kartı olmadığı için içerisinde. Buradan şu şekilde ayarlara girerek şöyle net bir şekilde göstermeye çalışayım. Buradan park modunu aktif etmemiz gerekiyor. Bunu otomatik algılama, timelapse gibi ayarları seçebiliriz. Ben düşük bit hızını ayarladım şu an. Onun haricinde zaten yapmamız gereken herhangi bir şey yok. Şu şekilde ben tekrardan menü tuşuna basarak geri geleyim. Gördüğünüz gibi şu an GPS'e de bağlandı. Burada hızını da görünüyor. Şöyle yapacağım ben hemen hafıza kartını buradan söküp öbür tarafa aktaracağım. Yine şu yan tarafında bulunan SD kart, micro SD kart slotuyla kamerayı kayda hazır hale getirebiliyoruz. Şu an hafıza kartını taktık. Tekrardan kamerayı açmamız gerekiyor. Yine açma tuşuna basarak kamerayı açıyorum. Gördüğünüz gibi alttaki ışık da yandı şu an. Ve kameranın kaydı hazır olduğunu gösteriyor şu anki ayarlarla. Çünkü herhangi bir ses gelmiyor. Eğer herhangi bir ses alırsanız bilin ki kameranız kayıt işlemini gerçekleştirmiyor. Şu sol üst tarafta bir işaret var. Bu şu an sürüşte olduğunu gösteriyor. Kontağı kapattığımızda şuradaki işaret şekil değiştirecek ve park moduna geçecek kameramız. Gördüğünüz gibi şu an değiştirdi ve kendini park moduna aldı. Yani şu an park modunda kayıt yapıyor. İsterseniz kamerayı bir de yola çıkalım, kısa bir sürüş testi yapalım.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer ürünü incelemek veya satın almak isterseniz aşağıda açıklama bölümünde bulunan bağlantıdan ürüne ulaşabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa aşağı yorum olarak yazmayı unutmayın. Yeni bir MaxiTekno videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.